Arkadaşlar, herkese merhaba. Rusya'nın Ukrayna sınırlarına yığdığı yüz binden fazla asker ve dünyanın konuştuğu olası Ukrayna'da savaş haberlerinin gölgesinde şu an Kiev'in merkezi böyle. Her şeye rağmen hayat devam ediyor ve insanlar ayakta kalmaya çalışıyor. Öte yandan Ukrayna'daki bazı oligarklar ve zenginler ülkeyi terk ediyorlar, kaçıyorlar. Ama gençler, gazeteciler, işçiler, yani bizler buradayız ve burada kalmaya devam edeceğiz. Yıllardır bu ülkeden, bu topraklardan milyarlar kazananlar en ufak zorlukta kaçıp gidiyorlar. Aslında bu dünyanın her yerinde böyle. Savaşta zenginler kaçar, fakirler ölür. Barışta ise vatan onlarındır. Kiev'den herkese sevgiler.